Sevgili Riot.
Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız.
Takımımızda dereceli tek çift. Yaklaşık bir, evet, Silver 4-3 arası bir eloda. 1.15 giden, ne kadar seviye farkı yemiş olsa da rakipte sürekli takas deneyen, bilerek ölmeye çalışan adeta bir
Sürekli fight'a girelim.
Korkularını kucakla.
Yone var. Bunun ekran kaydını almam gerek çünkü siz de görün. Bakın şu an kendisi base'de AFK şekilde bekliyordu. Hareket etmeye başladı. Ben bu oyunu lose'lamayı hak etmediğini düşünüyorum. Bilerek ölecek. Bakın Lux izleyelim lütfen, izleyelim. Mid lane'i tutacağım ben.
Kıyımda kimya kadar baş önemli vücut.
O sırada onlar da bakalım botta ne yapacaklar. Ben mid lane'i tek başıma tutabilirim.
Çok güçsüz bir de ya. Bir de küfür ediyor kanka, onu da söylesene.
Küfür ettiği var. Tamam. Küfür rap. Oyun bilgisi birazcık düşük bir arkadaşımız. Galiba hesabı başkasıyla beraber kullanıyorlar. Ki 60 seviye bir insanın oyun bilgisi bu kadar düşük olamaz.
Ben korkularının vücut bulmuş haliyim.
Yani
Kötü oynamak suç değil. Ama
ormancı Prem bakın. Bak yaptığı şeye bakın. Lütfen yaptığı şeye bakın. Yani siz de gördünüz zaten değil mi? Bu tarafa doğru E atıp R atıp sıçralayıp E ile geri dönüp hemen öldü yani.
kanka biri yapsa
Bunda benim elimden bir şey gelmiyor.
Yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim.
Dejo'nu tutuyorum. Ben Silver 3 serilerine çıkacağım. Urgot'la %80 küsür kazanma oranım vardı ki büyük ihtimalle bu maçtan sonra düşmüş olacak. Fakat bu arkadaş yüzünden oyunu çok yüksek şekilde kaybediyoruz yani.
Bu şehirde yaşamayı
farmı da yok hani,
Ortada
hak etmek
farmı olup fitlese.
şekilde, evet, eşyalarını satıp farm Kraken alıyor.
zorundasın.
Yani bilerek feedledi, siz de gördünüz. Sıçra atıyor, R atıyor, geri dönüyor. Umarım ban yer. Umarım bir daha kimsenin oyununa gelmez. Rakibe bile gelmesini istemem yani.
Allah rakibime nasip etmesin.
Onların derdi rakip iyi bir insan. Böyle kitabı kitabına oynuyor.
Seni yok edecek.
Ama onların yüzünden lose'lamasını istemem. Oyunu zar zor tutmaya çalışıyoruz. Anlamıyorum. Üst koridoru ben çok yüksek şekilde kazanmıştım. Güçlü bir şekilde.
Ben
Çekebilirdim.
Herkesi kastırdı.
derinlerde yeniden doğmadım. Yalnızca ölmeyi reddettim.
Riot. Umarım bu tarz durumlarla ilgilenir. Bak yani abicim,
Özür dilesen faydası olur mu?
takımda mental kalmadı zaten. Bir şeyler yapmamız gerek ama ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Yani atacaksın öyle durumda yani.
Zayıflıklarını söküp alırsan geriye ne kalır ki?
Bir Red ilgilenirse olacak bir şeyler.
Kitle kontrolüm var mı?
Çünkü
Kitle kontrolüm var mı?
var ama bekle, item bitti.
Benim sağlamlık karışımını bir daha almam lazım.
Geldim.
Bir saniye. Blok yedim.
Ya kan dediğim
Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak. İşte bu kadar basit.
Bu sefer alırız. MR olmadığı için fazla hasar veriyor. Tabii ki mesela alt koridor, nişancı koridoru. Miss Fortune ve Morgana lane'i kazanıyordu. Benim lane durumu ortalamaydı. Aatrox'un yaptığı hatalar sayesinde kazandım.
Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim.
Ormancımız işte biraz ortalama, belki biraz geriydi ama öyle hard yani Türkçe terim yok. Yüksek şekilde
Baksana 1v2 atıyorum abi. Yenilmişken 1v2 atabiliyorum. Yani bu Yone sayesinde yenildim ama.
ben base'i tutmaya çalışacağım. Yüksek şekilde kaybetmiyorduk hiçbir şekilde hard lane'le. Bu arkadaş 1.17.
Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar?
Dakika 33'te 17 kere ölmek demek. 2 dakikada bir, yani bildiğiniz şey makine gibi böyle kod yazarsınız. 2 dakikada bir şunu yap derseniz o da 2 dakikada bir bunu yapar. Aynı şekilde ölüyor. Hani bunun da ölme doğma süreleri var.
Ve bildiğim sakin video
Ben bu oyunu kaybetmeyi hak etmediğimi düşünüyorum. Evet, şu an belki ben de videoda stratejik hatalar yapıyorum. Ben düşük elo oyuncusuyum. Bunu ben kabul ediyorum. İyi oynadığımı da söylemiyorum zaten.
Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek
Yani kaybetmeyi hak
Evet,
istiyorum.
etmiyorum.
Yone videodayken bir izleyelim yani.
Evet tabii. Sıkıntı. Ben şu taraftan şu tarafa
Yani lütfen. İtemleri falan göster, farmını falan iyice. Bana Riot'a bir şekilde gönderelim. Bak yazdıklarını da gösterirsen, gösterirsen.
AFK şekilde. Evet.
Yaklaşan kaosa dayanabilen çok olmayacak.
Ejder'de konser var, gelmek isteyen vurmasın ama şimdi. Arayüzden sohbet penceresi boyutunu büyütelim ki Riot rahat bir şekilde görebilir.
Evet, yani daha rahat ban yesin arkadaş lütfen.
Yani bir de bunu all chat'e yazıyor.
Ben böyle oyuncu ban yemesini istiyorum. Çünkü ben hakkımın gerçekten yenildiğini düşünüyorum. Gerçi biz her ne kadar yani çok iyi olmasak da.
Artık yeni bir düzen var.
Mesela görüyorsunuz, bilerek besleme görüyorsunuz.
Dobra kadar.
Yani
Bu olay sadece şu an olmuyor bir de yani.
biz gösteremedik onları o şeyde ama karakter seçiminde falan şey diyordu hep arkadaş. Yone'yle taşıyacağım salın diye ve bazı küfürler sergiliyordu. Bizim de elimizden bir şey gelmiyor dedik, Riot'a gönderelim.
Gelmez ıstırap.
Video uzun olacak.
Yapacak bir şey yok çünkü abi.
5 dakika şu an, 5,5 dakika.
Muhteşem.
Vito'yla bir şey konuşmadım. Yone'nin sıvışma bak. Sağlamlık karışımından gelen sıvışma beni hayatta tutuyor. Yani böyle insanların bu oyun kitlesinin olmaması lazım yani.
Ben kimsenin yakarışına kulak asmam. Feryatları boşuna.
Maçtan da çıkabilirdi belki. Belki de çıkacak. Video kaydını durduramıyorum. Abi eriyorsun bak, hiçbir şeye yetişemiyorum. Hiçbir şeye yetişemiyorum.
Gördün mü kanka? Ulti yediğim anda bitiyor.
Bak hatalı oynuyorum şu an.
Kemikler kırılmadan zincirler kırılmaz.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Exhaust dedim ya.
Benim base öldü. Keyifli bir oyun değildi. Kolay gelsin Riot.